Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anahtar bulmaca oyunu oynayacağız. Ben bu oyunu çok seviyorum. Sadece ben bu oyunda 3. yere kadar biliyormuşum. Biliyor. Ben sizlerle birlikte oynayacağım. Bir şey var herhalde orada. Among Us. Neyse. Şimdi burada ben ilkini görmüştüm. Alalım bunu. Kapıyı açalım. İlk üçüne kadar biliyorum arkadaşlar ben bunu. Kumanda alabiliyoruz mu? Aldı. Aldı. Nasıl? Neyse. Üçe kadar biliyorum demiştim. Birini de biliyorum. Tamam. Şimdi burada üçe kadar biliyorum. Bilmeyenlere kadar söyleyeyim. Bunun kafasına tıklayın. Tamam. Alın bunu şimdi. Evet. Çok iyi bir şey. Uçtakine tıkladığımız ne olacak arkadaşlar? Evet. Sifonu açacağım. Arkadaşlar ben yarısını biliyorum. Kaça kadar biliyorum da neyse. Şimdi yarısını. Tavuk. Anahtar. Hayır. Herhalde bu elektronik aletleri tıklayacağız. Bir şey yok. Tıklamaz. Yine bir şey yok. Yine bir şey yok. Tamam. Bir şey yok. Bir şey varmış. Anahtar çıktı. Bunu açalım, herhalde buranın anahtarıydı herhalde. Burada kilit vardı, burada da. Evet. Bunu keselim. Keselim. Aa, anahtar çıktı içinde. Buraya da saklamazsınız. Evet. Ne istiyorsun bakalım sen? Aa, almıştım ben. Kedi anahtarı düştü kedi. Market bölümünün market ne varsa bilmiyorum. Aa, geri ışınlandık. Okul. School. Tamam. Buraları da biliyorum.
Ben bir oynamıştım bunu bir kere. O yüzden hepsini biliyorum. Ama yarısını, diğerlerini unuttum. O yüzden biraz zorlanacağım. Tek Baldi'nin odasında en çok zorlandığım yer Baldi'nin odasında. Birazdan bilmediğim bir oyuna girdiğimde görürüz. Dedik. Anahtar doğru. Arkadaşlar, bilmeyenler için buraya basınca bak, bak, bak. Şuradaki düğmeye basınca geliyor zaten. Birazdan 10. bölüme gideceğiz. Yeşil anahtarım. Uy. Yok ya. Şunu çıkarayım ben. Durun arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir şey yok. Şu rafların üstüne bakayım, yok. Şuralara, kitapların üstüne. Telefon çalıyor mu? Bilgisayar açılıyor mu? Şunu aç. Bir şey yok. Abi, bismillahirrahmanirrahim. Yine bir şey yok. Buradakine bakayım. Aha, anahtar burada. Durun arkadaşlar. Ben anahtarı alıp hemen. Evet arkadaşlar, aldım anahtarı. Şimdi kapıyı açıyorum. Kırmızı anahtar. Aa bak arkadaşlar, bakın bu benim dolabım. Neyse. Bak, şu dolaplarda bir şeyler var mı? Aa, buradaymış. Bak arkadaşlar, bu dolap da benim. Neyse, hadi gidelim. Ne alacağız, ne alacağız, ne alacağız, ne alacağız, ne alacağız? Bir şey mi gördüm ben? Ha, ah, yes. Bunu açacak bir şey bulmam lazım. Kesin o odada bir şeyler var bunu açacak.
Bakalım. Bir deneyeyim o kapının anahtarıysa açalım. Yok. Bunu çıkaracak bir şey var. Burada levye mi vardı ya? Bakayım. Heh, burada. Bunu buraya mı kıracağız? Tam da tahmin ettim. Bunu buranın mı? Evet. Yes. Evet arkadaşlar, süpermarkete geldik. İzle çıkacakmış şunların birilerinin arkasında. Bir şey yok. Yine bir şey yok. Bir şey yine yok. Yine yok. Yok. Tek sona bu kaldı. Aa, buradaymış. Ama bunu mu açayım? Ne yapacağız ya? Her şey tıklayacağım. Elime makas geldi. Yes. Kapandı. Bunların hepsini keseceğim. Buradan gidelim. Boş, şu kutuda bir şey mi gördüm ya? Aa, anahtar varmış. Surf. Abi, ay, elini alamaz mı ya? Abi kaptan çıktı. Su istiyor. Horluyor bu da. Allah abi suyu. Başka su mu var? Karda tarif. Ne yapıyoruz bunu? Ay, bir anda çıkardım. Kıyafeti geç. Aha, saçın gitti. <laughs> Arkadaşlar, Bacon'ın saçını kestik. Kestik. Tamam, su daha yok. Bir su daha mı var? Aa, tamam. Bir su daha varmış.
Başka nerede su var? Dur, buradan bir tane eksik. Kırmızı olmasına rağmen. Dur şunu tadına bak. Bu domates tadı var. Bu domates, elma bunlar. Şimdi raflara bakalım, başka su var mı? Varmış. Başka sudan mı var? Arkadaşlar başka nerede su var? Of, başka nerede su var ya? Şuna baktım şöyle bir baktım şöyle. Aa, burada su varmış. Abi, abim al. Oo, öldürdü beni. Şimdi anahtar mı istiyor? Ben o anahtar istiyorsa gezeyim. Aha buldum. Yes. Arkadaşlar anahtarı bulduk. Alacağız. Kasiyeri tek uyandıracak şey saat. Al vallahi al. Başka bir şey alabiliyoruz mu? Oha vurdum. Vurdum. Başka bunu almış. Uyan uyan. Orada bir şey var herhalde. Aha. Tam da posterin altına koymuşlar. Arkadaşlar burada kablolarda kırmızı mavi sarı falan vardı. Bir de yeşil vardı. Hislerime güveniyorum. Mavi kesiyorum. Ay. Tam nasıl kırmızıyı keseceğim. Yeşil. Tamam yeşili keseyim.
Arkadaşlar, ben burayı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Buradaki size bir oyun oynayacağız. Buradaki farkı bulanlar yoruma yazsın. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu yeşil anahtarı buldum. Yeşil anahtarı bak şuradaki yere koymuşlar. Tam elimin olduğu yere saklamışlar. Aa, şuradaki ağacın da saklamışlar. Hala şaşkın. Da müdürüm herhalde, müdürün odası. Ben şey istiyor. Neydi ya? Bilmiyorum ben. Ama mavi anahtar. Mavi anahtar buldum arkadaşlar. Bir şey çıkıyor burada. Acaba şifre nerede ya? Arkadaşlar, işte bulanlar yoruma yazsın. Şifre nerede ya? Neyse, mavi anahtarı açacağımız yere gideyim ben. Belki şifre oradadır. Aha, şifre buradaymış. 68 45. Evet arkadaşlar, geldim. 8 45. Anahtar. Yes. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, burayı bir sonraki videoda da oyunu, bu videoda da oyunu bitirmiş bulunmaktayız. Yani arkadaşlar, bu videoda oyunu bitirdik. Ben öncelerde yapmıştım oyunu. Ama bu kapının anahtarı nerede bilinmiyor.
Fitzray. Evet arkadaşlar, bu videoda da oyunu bitirmekte bulunmaktayız. Herkese bay bay. Seviyorum. Hadi bay bay herkese.